Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün 23 Ağustos tarihinde dünyanın farklı bölgelerinde gerçekleşen önemli olayları sizlerle paylaşacağım. Haydi, tarihsel bir yolculuğa çıkalım ve 23 Ağustos'ta meydana gelen olaylara göz atalım. Amerika Birleşik Devletleri'nde bilimsel keşifler ve araştırmalar. 23 Ağustos tarihinde Amerika Birleşik Devletleri'nde bilimsel keşifler ve araştırmalar hız kazandı. Üniversiteler, laboratuvarlar ve araştırma enstitüleri yeni buluşlar üzerinde çalıştı. Fransa'da sanat sergisi ve kültürel etkinlikler. 23 Ağustos tarihinde Fransa'da sanat sergileri ve kültürel etkinlikler düzenlendi. Sanatseverler farklı sanat akımlarını keşfetti. Çin'de teknoloji ve inovasyon girişimleri. 23 Ağustos tarihinde Çin'de teknoloji ve inovasyon girişimleri önem kazandı. Yeni teknoloji firmaları ve projeler tanıtıldı. İngiltere'de çevre koruma projeleri. 23 Ağustos tarihinde İngiltere'de çevre koruma projeleri hayata geçirildi. Doğal kaynakların sürdürülebilir kullanımı ve çevre bilincinin artırılması amaçlandı. Brezilya'da spor turnuvaları ve karşılaşmalar. 23 Ağustos tarihinde Brezilya'da çeşitli spor turnuvaları ve karşılaşmalar düzenlendi. Spor tutkunları favori takımlarını destekledi. 23 Ağustos tarihinde gerçekleşen bazı önemli olayların bir özeti. Tarih, sürekli olarak şekillenen ve değişen bir olgudur ve dünya çapında her gün önemli gelişmeler yaşanmaktadır. Bu nedenle tarihsel olaylar hakkında takipte kalmak önemlidir. Umarım bu video sizin için bilgilendirici olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.